Şalgam turşusu nasıl yapılır? Evet, sizlere şalgam turşusunun bugün yapılışını tarif edeceğim arkadaşlar. Bakın içerisinde siyah turp dediğimiz havuçlar var. O havuçları arkadaşlar dörtte bir kıvamda doğradım. Bakın şurada tahtamızın üzerinde doğranmış havuçlar dörde bölünmüş bir şekilde. Önce dikey olarak ikiye bölüyorum arkadaşlar. Boydan ikiye bölüyoruz. Sonra onları da dört parçaya bölüp arkadaşlar damacanalara dolduruyorum. Bakın bunlar beşer kiloluk iki tane damacana. Bu iki tane damacanayı arkadaşlar öncelikle birer kilo, ikisine birer kilo atacak şekilde eşit miktarda siyah turpları koydum. Daha sonra bir miktar ılık su koydum. Bakın suyun hala hafiften buharı var. Ilık su koydum. Neden? Fermentenin hızlı bir şekilde başlaması için. Şalgam suyu da arkadaşlar bir nevi fermente işlemi. Ve bu fermente işlemi içerisinde oluşan harika bir lezzetten bahsediyorum size. Şalgam suyu. Şalgam suyun içinde arkadaşlar neler var onları anlatayım size. Siyah havuç, süs biberi, zehir gibi acı olan süs biberi bakın içerisinde ben koydum. Bakın bunda da var. Acı biberlerini görüyorsunuz. Sarı olanlar, sarı kırmızı gibi olanlar acı biberleri. Bunlardan arkadaşlar size çok acı gelmeyecek şekilde ayarlayın. Ne kadar acı istiyorsanız kendiniz üç beş tane atabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar ikisine de birer baş kuru sarımsak attım. Ondan sonra ne yaptık? Kilo başına bir tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. Ama kaya tuzu arkadaşlar. Kesinlikle kaya tuzu. Çünkü diğer tuzlardan o randımanı, o lezzeti alamıyorsunuz. Yani bu beş kiloysa beş tatlı kaşığı kaya tuzu kullanacaksınız. Ondan sonra en son aşama arkadaşlar bunu silme suyla doldurup kapağını kapatmak ve yaklaşık üç haftaya yakın beklemek. Bu arada birkaç defa karıştırırsanız iyi olur. Şalgamınız afiyet ve şifalı olsun. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.